Merhaba sevgili dostlarım. Hepinize ailenizle birlikte mutlu bayramlar dilerim. TOGG'un piyasaya çıkmasıyla birlikte engelli bireyler Ö T V muafiyetli olarak alabilecekleri elektrikli otomobilleri merak etmeye başladılar. Şimdilik engelli raporuyla alınabilen sekiz model araç var. Merak edenler için bu araçların genel özelliklerine ve Ö T V muafiyetli fiyatlarına bakalım. Bayilerde zamanla diğer fosil yakıtlı otomobillere göre bulunabilirliği daha fazla olacak elektrikli otomobillerin. Bunu da dipnot olarak söylemek istiyorum arkadaşlar. Yarın da hibrit otomobillere bakacağız. Videomuza Hyundai Kona ile başlayalım. Kona'nın elektrikli iki modeli bulunuyor. Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tek modeli ise Progresif yüz kilowatt. B segmenti S U V aracın menzili üç yüz beş kilometre. Araç dört saat yirmi dakikada tam şarj oluyor. Hızlı şarj süresi de kırk yedi dakika. Elektrikli motor gücü de yüz kilowatt. Saatte maksimum yüz elli beş kilometre hız yapabiliyor otomobil. Sıfırdan yüze dokuz nokta dokuz saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli aracın üç yüz otuz iki litre bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı dokuz yüz yetmiş altı bin T L olan Kona'nın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz seksen yedi bin T L'ye denk geliyor. İkinci sırada Renault Zoe var. Zoe'nin iki modeli bulunuyor. Bu iki modelde Ö T V muafiyetli olarak alınabiliyor. Biz daha üst paket olan Zoe Intense R yüz otuz beşe bakacağız. B sınıfı hatchback kasa otomobilin şarj süresi yüz otuz beş dakika. Hızlı şarj süresi ise altmış beş dakika. Elektrikli motor gücü yüz kilowatt. Aracın maksimum hızı saatte yüz kırk kilometre. Hızlanması ise sıfırdan yüze dokuz nokta beş saniye. Otomatik vitesli otomobilin bagaj hacmi de üç yüz otuz sekiz litre. Liste satış fiyatı dokuz yüz kırk sekiz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz altmış bir bin T L'ye denk geliyor. Citroen E C dört Shine Bold yüz kilowatt. C segmenti S U V otomobilin elektrikli motor gücü yüz kilowatt. Otomobilin şarj süresi A C şarj ile yedi saat otuz dakika. D C hızlı şarjda ise yüzde seksen dolum sadece otuz dakikada tamamlanıyor. Araç maksimum yüz elli kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze dokuz nokta yedi saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop ve E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Gördüğünüz gibi araç gayet dolu. E C dördün bagaj hacmi de üç yüz seksen litre. Liste satış fiyatı dokuz yüz seksen üç bin T L olan E C dördün Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz doksan üç bin T L.
Opel Corsa E Ultimate yüz kilowatt. B sınıfı hatchback kasa otomobilin menzili üç yüz elli kilometre ve otomobil hızlı şarjda sadece yarım saatte şarj oluyor. Otomobil saatte yüz elli kilometre hız yapabiliyor ve sıfırdan yüze sekiz nokta bir saniyede ulaşıyor. Otomatik vitesli araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de bulunuyor ve bagaj hacmi de iki yüz altmış yedi litre aracın. Liste satış fiyatı dokuz yüz on bin T L olan aracın Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz yirmi yedi bin T L. Fiat beş yüz E La Prima by Boselli. A sınıfı hatchback kasa otomobilde üç kapı bulunuyor. üç yüz iki kilometre menzili bulunan araç saatte yüz elli kilometre hız yapabiliyor ve hızlı şarjda otuz beş dakikada şarj olabiliyor. A C şarj ile de altı saatte doluyor araç. Sıfırdan yüze dokuz saniyede ulaşıyor otomobil. Otomatik vitesli aracın beş yüz elli litre gibi devasa bir bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı dokuz yüz bin T L olan otomobilin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz on sekiz bin T L'ye denk geliyor. Mini Cooper S E Inspired yüz seksen dört B G otomatik elektrikli. B sınıfı hatchback kasa otomobilin menzili sadece iki yüz on beş kilometre. Normal şarj süresi iki saat otuz dakika. Hızlı şarj süresi de otuz beş dakika. Saatte yüz elli kilometre hız yapabilen araç sıfırdan yüze sadece yedi nokta üç saniyede ulaşıyor. Otomobilde hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, E S P denge kontrolü, start stop gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Mini Cooper'ın iki yüz on bir litrelik bagajı bulunuyor. Liste satış fiyatı dokuz yüz altmış sekiz bin T L olan otomobilin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz seksen bin T L. Togg T on X. Ülkemizin gururu olan Togg C sınıfı S U V bir otomobil. üç yüz on dört kilometre menzili olan Togg'un A C şarj süresi yüz doksan beş dakika, hızlı şarj süresi ise sadece yirmi sekiz dakika. Saatte yüz seksen beş kilometre hız yapabilen Togg sıfırdan yüze yedi nokta dört saniye gibi hızlı bir sürede ulaşıyor. Elektrikli motor gücü yüz altmış kilowatt olan Togg'un beygir gücü de iki yüz on sekiz. Otomatik vitesli araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, start stop, E S P denge kontrolü, takip mesafesi koruma gibi sürüş destek sistemleri de var. Piyasadaki sürüş destek sistemlerinin neredeyse tümü Togg'da bulunuyor. Bagaj hacmi de dört yüz kırk bir litre. Liste satış fiyatı dokuz yüz elli üç bin T L olan otomobilin Ö T V muafiyetli satış fiyatı da sekiz yüz altmış altı bin T L. Gördüğünüz gibi piyasada Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tüm elektrikli otomobiller bunlar arkadaşlar. Ö T V muafiyeti bu otomobillerde sadece yüzde on.
Diğer videomuzda hibrit otomobiller olacak arkadaşlar. Takipte ve sağlıcakla kalın. Tekerinize taş değmesin.